İpek abla?
Bahar.
Senin ne işin var burada?
Kardeşimi almaya geldim. Onu evine götürmeye.
Evinden kovduğun kardeşini mi?
Her kardeş arasında böyle tatsızlıklar olur. İpek benim için amca kızından da öte kardeş gibidir. Ben onun abisiyim. Ne yapıyorsam onun iyiliği için yapıyorum. Ama bakıyorum da sen bunu fırsata çevirmekte geç kalmamışsın.
Bir şeyi çok merak ediyorum Halil. İpek'i kovduktan sonra neden böyle sevgi gösterilerine başladın sen? Ha? Kovmadan önce de amca kızındı.
Biz İpek'le birlikte büyüdük. Bu zamana kadar da hiç ayrılmadık. Onun kılına zarar gelse önce ben koşarım. Geçmişte olduğu gibi. Hadi gidelim.
Hadi Bahar. Her şey için çok teşekkür ederim Ömer.
İpek, ne yapıyorsun sen? Oraya geri mi döneceksin? Ha? Bu adam seni beş parasız sokağa atmadı mı? Başına neler geliyordu hatırlasana. İpek, oraya dönmek zorunda değilsin.
Orası dediğin yer benim evim. Onlar da benim ailem. Benim onlardan başka kimsem yok. Hadi Bahar.
Ozan, ne bu tavırlar falan?
Tavır falan yaptığım yok anne.
Ben oğlumun tavır yapıp yapmadığını görmüyor muyum? Hı? İpek gittiyse bunun suçlusu ben miyim?
Suçlu sen değilsin anne. Hepimiziz. İpek ablam kendini hep fazlalık gibi hissetti bu evde.
Sen delirdin herhalde. Biz ona kapımızı açtık, soframızı oturttuk. Ailemizden ayrı tutmadık onu.
İşte bu kullandığın kelimeler bile onu hiç benimsemediğinin kanıtı. Ya siz daha geçenlerde onu sevmediği, istemediği bir adamla evlendirmeye çalışmadınız mı?
Ozan, sınırını aşıyorsun.
Sınır aşan ben değilim anne. Sizsiniz.
Senden sonra annemin gözüne uyku girmedi. Biliyorsun. Annem senin ne benden ne de Mehmet'ten ayrı tutmadı hiç. Allah bana bir kız evlat vermedi. Ama İpek ondan daha ötedir der benim için her zaman.
Sağ olsun. Yengem bana annelik yaptı. Üzerimde hakkı çok. Hakkını asla ödeyemem.
Bu yüzden ne yapıyoruz? Bundan sonra ne annemi ne de birbirimizi üzüyoruz. Yoksa hep birlikte üzülürüz. Değil mi amcamın kızı? Seni götürmeye geldim İpek. Bak İpek, biz seninle kardeşiz. Kardeşler arasında böyle ufak tefek kavgalar olur. Ama keşke seni burada bulmasaydım. Beni büyük hayal kırıklığına uğrattın.
Ben de başta buraya gelmek istemedim. Ama mecbur kaldım.
Neyse. Ne oldu, nasıl oldu önemli değil. Önümüze bakalım.
Sen herkesin önünde beni evden kovdun. Ben bir daha o eve dönemem.
Ya? Burada mı kalırsın? He? Ömer'le birlikte mi kalırsın? Bir daha Ömer'le görüşürsen, o adamı yanında görürsem, andolsun onu içeri geri tıktırırım. Anladın mı? Hayatının sonuna kadar bir daha gün yüzü göremez.
Bunu yapamazsın.
Öyle mi dersin? Ömer'le ilgili hala belgeler var elimde. Deneyip görmek ister misin?
Hoş geldiniz Halil Bey. İpek Hanım, siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ahmet, arabayı garaja al. Arka lastik inmiş, ona da bir bak.
Emredersiniz Halil Bey.
Gitti mi Ozan?
Evet gitti. Afrasından tafrasından yanına yaklaşılmıyor.
İpek, kızım. Döndün nihayet. Oh. Öldüm öldüm dirildim.
Canım yengecim geldim, üzülme artık.
Nasıl üzülmem kızım? Gözüme uyku girmedi. Neredesin, ne yapıyorsun? Hep seni düşündüm.
Hoş geldin İpek. Seni çok merak ettik gerçekten.
Sağ ol Neslihan abla.
Ben size İpek'i mutlaka bulurum demedim mi? Hı? Hem beni hem kendinizi boşu boşuna yiyip bitirdiniz.
Bir arzunuz var mı?
Çocuğu annesine götür. Annesi de çok merak etti.
Bahar'cığım sen şimdi annenin yanına git. Ben seni görmeye geleceğim, tamam mı?
İyi misin kızım? Hastalanmışsın.
İyiyim yengecim. Yorgun düştüm biraz. Sen beni düşünüp kendini üzme.
Sağ olsun. Halil abisi bütün şehri tavaf etti İpek'i bulmak için.
Biz İpek'le konuştuk. Bundan sonra birbirimizi üzmeyeceğiz, kırmayacağız. Öyle değil mi amcamın kızı?
Çok korkuttun hepimizi. Dışarıda hırlısı var, hırsızı var. İnsanların bin bir türlüsü var. Herkes bizim gibi iyi değil kızım.
Tabii canım.
Bir doktor çağıralım seni muayene etsin. İçime sinmez böyle.
Gerçekten iyiyim yengecim. Gerek yok.
Ben şimdi İpek'e çok güzel bir tavuk suyuna çorba yaptırırım. Kendine gelir.
Yavrum, yorgunsan odana çık istirahat et istersen. Yemeğini de odanda yiyebilirsin.
Yok yengecim, gerek yok. Ben üstümü değiştireyim, biraz dinleneyim. Sonra aşağı inerim, olur mu? Birlikte yeriz. Müsaadenizle o zaman.
Tamam, ben de sen gelene kadar sofrayı hazırlatırım.
Başımızı öne eğmedin. Bize yakışanı yaptın. Annenin de kalbini kırmadın. Var ol oğlum.
Şimdi ben sana ne yapayım ha? Söyle ne yapayım? Döveyim mi? Kulağından tavana mı asayım? Sen benden izinsiz nereye gidiyorsun?
Anne tamam yeter ya. Çocuk korkmuş zaten.
Sus kız, karışma sen. Bana bak. Eğer bir daha evden kaçarsan o işe yaramaz babanı ömür billah göremezsin. Anladın mı beni?
Tamam annesi bir daha izinsiz dışarı çıkmayacak değil mi ablacığım?
Hele bir denesin. Onu öyle bir yere gönderirim ki o esirgeme kurumunu mumla ararsın, mumla. Hadi be, mutfağa gidiyorum ben. Daha yemek hazırlanacak, yemek. Dert bir değil ki başımda.
Üzülme ablacığım. Ya annem seni çok merak etti. Bulamayacağız diye çok korktu. Ondan öyle söyledi.
Annem neden beni sevmiyor abla?
Hiç olur mu öyle şey? Seni çok seviyor. Hadi ağlama artık. Gel hadi bir elini yüzünü yıkayalım olur mu?
Ömer miydi o gelen?
Evet Sedat Bey, kendisi sinirli galiba.
Tamam ben bir bakayım. Ömer. Oğlum sen nerelerdeydin? Az daha kalbime inecekti ya. İnsan telefonuna bir bakmaz mı? Heh. Durum ciddi galiba ha? İpek'le mi ilgili? Ne oldu?
İpek'e bir şey olduğu yok baba. Olan bana oldu. Sanki bilinmez bir güç 11 yıl önce yaşadıklarımı tekrar hatırlattı bana. Asla unutmamam gereken şeyleri. İpek'in ihanetini.
Ömer, bak benden laf kaçırma. Ne olduysa doğru dürüst anlat bana.
İpek'i buldum baba, onu eski evimize götürdüm.
Ama o yine o haysiyetsiz, çürük, adi herifin arabasına bindi gitti. Onunla gitti baba. Onu 2 gün önce evden atan Halil'in arabasına bindi gitti.
Peki ne yapabilirdi?
Herhangi bir şey. O arabaya binmek dışında herhangi bir şey. Bu sefer gitmez sandım. Bu sefer Halil'i tercih etmez sandım.
Ömer, yoksa sen İpek'in seninle kalabileceğini mi düşündün? Bu yüzden bu kadar sinirlisin.
Baba.
Mailine dekorasyon seçeneklerini yolladım Ömer.
Gönderdiklerine baktım. Müsaitsen görüşebilir miyiz? Baba, bu hayatta herkes kaderini kendi tercihleriyle belirler. İpek tercihini yaptı. Şimdi sıra bende.
Ne yapacaksın Ömer?
Onun canını yakmak için ne gerekiyorsa.
Ömer oğlum, Halil senin düşmanın değil mi? Her şeyi ondan intikam almak için yapmadın mı sen?
Benim düşmanım 11 yılımı çalanlar. İpek, Halil, Neslihan, hatta Meliha. Herkes cezasını çekecek baba, bak herkes cezasını çekecek.
Ay, burada mıydın kocam? Sofrayı hazırlıyorum ben de. Yemeğe kalacaksın değil mi?
Kalacağım tabii. Şöyle ailecek hep beraber ağız tadıyla bir yemek yiyelim. Ha?
Çok yorulduk. Çok üzüldük. Ama nihayet ev eski huzuruna döndü. Herkes yerli yerinde. Annem de iyi. Hepsi senin sayende kocam.
Özlemişim bana böyle ihtimam göstermeni.
<laughs> Ya dur, bir gören olacak.
Görürlerse görsünler. Benim sana nasıl sevdalı olduğumu bilmeyen mi var? Hı?
Bakıyorum da keyfim pek yerinde. Sadece İpek yüzünden değil sanırım bu. Hı? Hı?
Sen şöyle yamacıma gel bakayım. Hı?
Hı?
Sana nasıl keyifli olduğumu anlatayım mı?
Hı?
Hı? Hı?
Annem çağırıyor bak. Sofrayı hazırlıyorum, hadi gel geç kalma.
Alo. Efendim Mahmut.
Halil nasılsın?
Bundan iyisi Malatya'da kayısı.
Maşallah keyifler yerinde. Birazdan sana geliyorum, şirkette misin?
Aa yok. Evdeyim bugün. Yarın yapsak olur mu?
Tamam o zaman. Ben bankaya geçiyorum. Parayı hazırlatacağım.
Güzel.
İpek Hanım'la ne zaman görüşebilirim Halil?
Onu ben ayarlayacağım. Ben de o iş.
Tamam. Sonra görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Yine kağıdı boş mu vereceksin Ozan? Geçen yıldan bu sene hiçbir şey değişmemiş desene. Evet hatırladım. Küçük basit şeyler yetiyor kederlenmeye ya mutluluğa. Ne? Ne bu Ozan? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Cahit Zarifoğlu.
İpekçim, en sevdiklerinden yaptırdım. Can olsun, kan olsun. Allah'ıma şükür, hepimiz yeniden aynı sofradayız.
İpekciğim, bak sen seversin diye analı kızlı yaptırdık.
Teşekkür ederim.
Aile içinde bazen hata olur. Mühim olan onu telafi etmektir. Biz birbirimize kenetlenmezsek dışarıdan gelen hafif bir rüzgar bizi dağıtır. O yüzden birbirinizi kollayın. Dost var, düşman var.
Doğru söylüyorsunuz anneciğim. Dost var, düşman var. Değil mi amcamın kızı?
Doğru söylüyorsun Halil abi.
Allah birliğimizi, düzenimizi korusun. Ağzımızın tadı hiç bozulmasın. Yemeğe başlayabiliriz artık.
Zuhal'cim servislere başlayabilirsin.
Bahar'cığım annemin yanında sormadım. İpek Hanım'la ne yaptınız? Nereye gittiniz?
Önce hastaneye gittik. İpek abla hastalandı da.
Seni aramaya çıktım. Gittiğiniz kafede söylediler. Ambulans gelmiş.
Evet. İpek abla bayıldı. Çok korktum.
Neden bayıldı ki?
Doktor yemek yemediği için halsiz düştüğünü söyledi. Ben de ona yemek yedirdim.
Aferin sana akıllı kardeşim benim. Peki sonra ne yaptınız?
Sonra konağa gelmek için yürümeye başladık.
Neden taksiye binmediniz ki?
Paramız yoktu. Ben acıktım. Bir lokantaya girdik. Orada ben yemek yedim. Sonra İpek abla iş olduğunu söyledi.
Karnını doyurabildin mi peki?
Hı hı. Sonra Ömer amca geldi. Bizi aldı bir eve götürdü. Orada Melek adındaki bir çocuğun oyuncakları vardı. Onlarla oynadım ben de.
Bir daha bize haber vermeden dışarı çıkma, tamam mı ablacığım? Çok korktuk başına bir şey geldi diye.
Hı hı. Tamam.
Peki ders çalışabildin mi bu arada?
Hayır. Bir ara lokantada çalıştım sadece.
Sonra ne yaptınız peki?
Sonra ben babamı aradım. Babamla konuştum.
Gerçekten mi?
Evet, iyiymiş.
Ay sevindim senin adına. Zaten özlüyordum babamı. O zaman senin için güzel geçmiş.
Evet, keşke oradan hiç ayrılmasaydık. Ömer amcanın evi çok güzeldi.
Oda nasıldı peki, oyuncaklar falan?
Çok güzeldi. Bir sürü oyuncağı vardı o kızın. Ama orada değildi o.
Neredeymiş peki?
Bilmem. İpek abla bana söylemedi.
Allah Allah.
Herhalde bir yere gitmiştir.
Olur, belki okuldadır.
Belki. Ama bebek şeyi vardı, sallama yeri. Yani muhtemelen o daha çok küçüktür.
Ozan! Ya Ozan bir bekler misin beni? İyi misin?
Küçük basit şeyler yetiyor kederlenmeye.
Küçük ve basitse iyi.
Hayır değil.
Anlatmak ister misin?
Peri kafam çok karışık. Belki sonra.
Ozan, tamam peki o zaman. Mutluluk için küçük, basit bir şey yapmaya ne dersin? Bir bardak sıcak çay mesela. Ama ince belli bardakta olacak. Yani iki ölçü Karadeniz çayının yanına bir de mutlaka bergamotla demlenecek. Havadar bir yerde mümkünse denize karşı yudumlanacak.
Ne çok teferruatı varmış bu çay içmenin.
Çay içmek ciddi bir iştir.
Nereye götüreyim seni?
Canlarım. Nasıl özledim sizi. Sizden başka kimim var ki benim? Tabii ki sizi özleyeceğim. Hepinizin kokusu ayrı ayrı burnumda. Sizi bırakıp gittim diye mi küstünüz siz?
Solmuşlar mı?
Evet yenge, şu ikisinin rengi solmuş. Ama toparlanırlar bir iki güne.
Zuhal'e tembih ettim çiçekleri ihmal etmesin diye. Ama bu güzellerin ilacı sensin. Sadece sulamayla olmuyor ki. Sen sevginle hepsini iyileştirirsin şimdi. Yavrum, sakın bu evin kapısından bir daha dargın çıkma, olur mu? Gözüme uyku girmedi. Yatağım diken oldu bana.
Özür dilerim yengeciğim. Seni üzmek en son isteyeceğim şey.
Bilirim, bilmez miyim? Yüreğini bilirim ben senin. Sen kendini üzersin de başka kimseyi üzmezsin. Sen benim için bambaşkasın İpek'im. Sen hem kızımsın hem emanetimsin.
Sen de benim için öylesin yengeciğim. Bana bir gün olsun annemin yokluğunu aratmadın. Kol kanat gerdin bana.
İpek, neredeydin? Nereye gittin kızım?
Ömer'in yanındaydım yenge.
Nasıl yani?
Hastaneden çıktıktan sonra Ömer'le karşılaştım.
Tesadüf mü? Sen mi haber verdin?
Tabii ki hayır yenge. Bir şekilde evden kovulduğumu öğrenmiş.
Nereden öğrenmiş olabilir?
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
İpekciğim, bu adamın ailemiz için neler yaptığını biliyorsun. Uzak dur Ömer'den.
Yediğin içtiğin senin olsun da Bahar Hanım anlat bir hele ne yaptınız?
Hiç.
Bak bak bak. Ağzını da bıçak açmıyor. Sanırsın devlet sırrı.
Bir şey yapmamışlar dedim ya, kaç kere söyleyeceğim. Dolaşıp gelmişler işte.
Sen bana oradan cak cak laf yetiştireceğine kapat şu pencereyi, gebertmeyeyim seni. Ne dedin kız İpek'e? Babama götür beni mi dedin? Kız anlatsana.
Hiçbir şey demedim.
Bak, sokaklara bir düştün, süründün gördün mü?
Senin gibi anasının sözünü dinlemeyip sokaklara düşen çocuklara ne yapıyorlar biliyor musun? Böyle koluna lastiği takıp sıkıp sıkıp kangren ediyorlar. Sonra ne yapıyorlar? Aha o kolu böyle buradan kesip sokakta dilendiriyorlar. Haberin var mı senin küçük hanım?
Anne korkutma şu çocuğu saçma sapan hikayelerle ya.
Ne saçması be? Şuna aptal kutusu diyorlar ama neler öğreniyoruz buradan neler. Hı.